Kısa koy her şeyi giyersin.
Büyüt, büyüt, büyüt. Hocam, hocam şunu yorumla.
Sana ne kardeşim adam, ben kılık kıyafete önem veren bir adam değilim.
Ya
Burası bakın, ayrıyetten bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz da karizmatik bir adam. Tamam, cildi gergin, saçlar siyah, kulaklar büyük ama çok da karizmatik bir adam.
karizmatik mi? Bir dakika. Hocam bir dakika hocam. Hocam şimdi sen bir bak adam dağıldı. <laughs> Adam dağıldı. Göster. Şu an sence Dursun Özbek karizmatik mi? Bir bak Allah aşkına.
Evet. İlla
Bir şey söyleyeceğim. Bakın çok net bir şey söyleyeceğim. Sevgili başkan, sana bu smokini hangi kimse, gülmeyin, gülmeyin.
Kim giydir?
Bir dakika abi, bir dakika dur.
Kim giydirirse şerefsizdir.
Hayır, hayır bekleyin dur. Ver beni, ver beni. Ver beni arkadaş, bırak sen şeyi.
Ya.
Ver beni. Serkan. Hadi ya. Sana bak sevgili başkan, pardon size. Size bu smokini kim sattıysa bakın ha kimse Allah aşkına ya böyle bir paça, böyle mi ölçü alınmış?
Allah belasını versin.
Böyle mi çıkarmışlar terbiyesizler ya? Ayıp ama ya. Hakikaten ayıp. Gırgır değil ya. Ayıptır arkadaşlar. Böyle paça mı olur ya? Hakikaten kusura bakmayın abi. Böyle bir şey olabilir mi Ertem? Gülmeyin. Hocam eksik bir şey mi söylüyorum?
Ben müsaade eder misiniz? Bir dakika. Ay çok bununla gurur duyarım. Ben nice adamlar gördüm.
Ya gibi.
Ben nice adamlar gördüm, üzerinde elbise yok. Nice elbiseler gördüm, içinde adam yok.
Gittik.
Ya yapmayın abi.
Hazreti Mevla.
Çarkıfelek.
Ertem sen de kalk.
Bak hocanın
He?
Ertem sen de kalk.
pantolonundan iki tane pantolon çıkar.
Hocam
Ha niye?
İki pantolon.
göster, hocamı göster.
Sebebini söylüyorum. Şimdi ben pantolonumu normal hizasına çekersem, özür dileyerek Türkiye'de, al pantolonum normal oldu.
Göster. Göster, göster, göster.
Ama amacınız adamı eleştirmek.
Bir dakika nasıl?